Merhaba arkadaşlar. Bugün size telefonunuzu nasıl smart kumanda yapması yapılacağını göstereceğim. Bunun için ilk önce telefonunuza Vestel Smart Remote uygulamasını indiriyorsunuz. Ben daha önce indirdiğim için şu anda yüklenmiş olduğum uygulamayı açıyorum.
Zamanınızı harcıyorsunuz. Böyle yüzlerce kişi peşinden geçti.
Açtığınız uygulamada
Kazandırdınız sadece beş dakika.
telefonunuza bu şekilde kumanda edebileceğiniz görüntüye gidiyor. Aynı zamanda telefonunuzu sesini açabilirsiniz ve programları değiştirebilirsiniz bu şekilde. Aynı Wi-Fi ağına bağlı olmanız gerekiyor. Aynı Wi-Fi ağına bağlı olduğunuz zaman telefonunuzu smart kumanda haline getirebilirsiniz. Ve aynı zamanda
Ramazan'a özel bir yenilik daha. Ramazan boyunca kazandığınız gigabyte ve dakikaları ister siz kullanın, ister hediye edin.
kumandanızı
Üstelik yolladığınız hediyeler sevdiklerinize ikiye katlanarak ulaşıyor.
ses komutlarıyla da kontrol edebilirsiniz.
Bereketli Ramazanlar Türkiye.
Bunun için ses tuşuna bastığınızda kumandanızı
Ne yaparsanız yapın severek yapmalısınız.
burada yazılı olan şekilde komutlar halinde sesi aç dediğinizde
Beş kez dünya şampiyonu, efsane sporcunun öyküsü.
Ben yarışmayı seviyorum.
televizyonunuzun sesi açılacaktır.
Şampiyonluklara giden yol, mutluluklar, zorluklar.
Kapat dediğinizde kapanacaktır.
Türkiye'nin ilk motor sporları dünya şampiyonu Kenan Sofuoğlu.
Aynı zamanda Google'da klavye kullanmanız için
Milli sporcunun hayatı bütün yönleriyle Köklere Dönüş belgeselinde.
internete girdiğinizde Google'daki bağlantıyı bu şekilde buradan yazıp Google'unuza da klavyeyi rahatlıkla kullanabilirsiniz.
Köklere Dönüş belgeseli on dokuz Mayıs Salı on altı otuzda A Spor.
Şu şekilde size göstereyim. Bu uygulama Vestel Smart Toshiba televizyonlar içindir.
Şimdi Türk Telekom'lu olmak çok kolay. İnternete girip gönder tuşuna basmak kadar kolay. Evet, terliklerini giymek kadar kolay. Zil çalınca kapıyı açmak kadar kolay. Bak, bol gigabaytlı efsane tarifen kapında. İşte bu kadar. İster mobil yazıp altmış altı sıfır altıya S M S göndererek, istersen de online işlemler uygulamasından ya da Türk Telekom nokta com nokta tr'den başvuru formunu doldurarak sen de yirmi dokuz liradan başlayan efsane tarifelerden birini seçebilirsin.
Buradan menü tuşları gördüğünüz gibi kullanabiliyorsunuz.
Sen iste, hattını kapına getirelim.
Anlatacağım bu kadar. Abone olmayı unutmayın.
Türk Telekom, değerli hissettirir.
İyi günler.